Merhaba arkadaşlar. Güne başladık. Neredeyiz? Köydeyiz. İlçeden 30 kilometre yukarıda köyümüzdeyiz arkadaşlar şu anda. Sabahın erken saatleri. Uyandım. Sobayı yakacağım. Çocuklar içeride uyuyor. Niye buradayız? Biliyorsunuz depremi yaşadık. İyi yaşadık. İlçeden 30 kilometre yukarıdaki Akdam köyümüzdeyiz şu anda. Bu arada diğer şehirler gibi kötü bir şekilde sonuçlanmadı bizim burada. Yani oralarda 7 küsür şiddetindeki depremler bizim bu ilçemizde, Adana'nın Kozan ilçesinde 6 küsür olarak falan gerçekleşti. Bizde bir sıkıntı yok. Arayıp soranlar değil de takipçilerimden numaram bileni yok, bilenler yok. Az da olsa yani öyle çok büyük bir kitleye hitap etmiyor olsak da yine de Instagram'dan, TikTok'tan yorumlara, YouTube'un yorum eski bölümlerde aşağılara yorumlar yazanlara cevap verdim. Bu ara işte tam böyle alışıyorduk, depremin psikolojisinden çıktık. Tam tekrar böyle başlayacağız. Bu elde Hatay'daki o deprem oldu. Bilmiyorum bu videoyu da ne zaman yayınlarım da. Hayatımızı mecbur devam ettiriyoruz arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Allah'ım yaralılara acil şifalar versin. Zor bir mesele. Mülkün sahibinin kimin olduğunu tekrar öğrendik. Biz hanımla çocuklarla köydeyiz. Burayı ilk evlendiğimiz sene burada hanımla çok malcılık yaptık buralarda. Şimdi az sonra anlatırım. Sobayı yapmam lazım. Bugünkü programımızı da anlatacağım. Evet arkadaşlar, bunlar yazdan hazırladığımız kış için hazırlıklar. Köy yerinde biliyorsunuz sistem böyle. Şimdi biraz da bana sobamızı yakacak. Biraz dışarıdan çalı çırpı topladım. Tabana biraz talaş katayım. Yanması hemen hızlıca olsun. Ben biraz ısınıp gideceğim. Çocuklar da uyuyor. Köy yeri soğuk. Buranın rakımı birazcık da çam kozalağı atalım. Buranın rakımı yüksek arkadaşlar. Bizim ilçeye göre. İlçe 0-100 ise bizim bura 700 ila 800 rakım civarlarında. Bunu attıktan sonra şimdi birazcık da ince çalı, kuru çalı çırpılardan atıyoruz arkadaşlar. İlk yanışı hızlı oluyor bu şekilde. Şu hava Şu havalandırmanın orayı boş bırakacak şekilde şarjım da az. Bir an önce arabaya binip şarjı doldurmam lazım. Şunu yakayım. Soğuk oluyor sabahları, erken kalkıp mecbur. Çocuklar üşümesin diye sobayı yakıyorum. Bizim de zaten yolculuk var, anlatacağım az sonra. Şimdilik bu şekilde yakacağız. Çıramızı da alak. 2-3 tane çıra alak da hemen hızlıca yakayım. Şunu da şöyle içine bir kere atayım. Şu ön taraf çinko. Burada güzel inek. Burayı da göstereyim. Bir tane takipçi ısrarla soruyordu çiftliği göster diye. Bura babam zamanında, babam bu şekilde eski sistemde yapmış arkadaşlar. Şu şekilde yapmış. Ben ise burayı balya, yazın hasat zamanı burayı balyayla dolduruyordum. Yem, fenli yemlerimi şu ilerideki ekmek yaptığımız tahtalar var. Bilmiyorum. Şöyle yapayım. He. O tahtaların oraya da fenli yemlerimi katıyordum. Bu ara setidi. Hiç dışarıya çıkmadan yemi burada hazırlayıp bu ineklerin kilidi kapatırdık. Yemlerini hazırlardık. İnekler de şöyle hozana doğru şu manzarada yatarlardı. Şuralarda güneş daha doğmadı, tam belli de olmuyor. Buraya gelirlerdi, kilide girer yemlerini yerlerken şuradan arkası süre başlardık. Tek tek sağardık inekleri, sütümüzü alırlar. Sütçüye verir, yağ peynir yapardık. Şöyle şurayı da gösterebiliyor muyum? Burada doğumhanem. Bazen tosunlarım olurdu. Burada tosunları beslerdim. En azından burayı da yüzeysel anlatalım. Ve gidip sobamızı yakalım. Daha fazla çocuklar üşümeden biz de programımıza başlayacak. Evet. Bu şekilde önce böyle hafiften kapatıyoruz arkadaşlar. Çocuklar uyuyor. Biraz sessiz olmam lazım. Üstten açtık. Aşağısı da açık. Tamam. Evet, sobamızı iyice yaktık arkadaşlar. İçerisi ısınır şimdi.
Evet. Kömürümüzü de doldurduk arkadaşlar. Sobamızın üzerine güzelce katalım. Suyumuz ısınsın. Az sonra çocuklar uyanır. Çay hazırlarlar, kahvaltısını yaparlar. Biz de azıcık ısınıp yolumuza gideceğiz. Çocukluğumdan beri sevdiğim en güzel görüntü. Uyurken böyle bunu seyretmeyi çok severdim çocukken, ufakken, köydeyken. Soğuk kış günlerinde yanan sobanın başında yatarken tavana ışıyan bu görüntü çok mutlu ederdi beni. Yorganın içine girer, sıcak yatardık zamanında. Evet. Instagram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Tüm yazın bu hazırlıkları yapıyorum burada. Kışa hazırlıyorum çiftliği. Ki bazen piknik yapmaya, bazen de böyle arada bir kaçıyorum. Bura ata baba yurdu. Birader de burada. Yalnız birader arabayı çekmesi lazım bizim çıkmamız için. Birader Adana'da avukatlık yapıyor. <clears throat> O da depremden kötü etkilendi. Bizim buradaki apartmanlar yüksek. İkimiz de apartmanda kalıyoruz. O 14. katta mı 13. katta mı? Onun bina biraz hasar aldı. O da buraya gelip gidiş yapıyor. Gidiş geliş yapıyor. Biraderin arabasını çekmemiz gerekiyor. Onu uyandırayım bir. Şu aşağısı ilçemiz Kozan arkadaşlar. 30 kilometre yukarılarda Toros Dağları'nın başlangıcında bir yerdeyiz. Yönümüz güney. Bu şekilde güneye bakıyoruz. Şu şekilde kuzey. Dağların eteklerinde asıl yapılması gereken evlerin olduğu yerdeyiz. Yani normalde bilim insanları konuşuyor. Ovada tarım, dağ kolunun altında da evlerin olması gerekiyormuş. Biz şu an doğru olan yerdeyiz. Çiftliğimiz burası. Ata baba yurdu, öyle söyleyeyim.
Şimdi bugünkü programı genel olarak anlatayım. Bu aracımızı veriyoruz. Bunun müşterisi Elazığ'dan geliyor herhalde. Kirvemin anlattığı. Bildiğim kadarıyla kısa anlatayım. Bunu Adana'ya götürüyoruz. Kirvemin bir Fiorino'su var. Ona da müşteri geliyormuş. O da Adana'da. Bunları veriyoruz. Güzel bir Duster alacağız Kirve dedi. 680 lira falan istiyormuş adam. Pazarlık yapacağız. Güzel bir Duster alacağız dedi. Bu arabayı da ne kadar? 620 liraya vereceğiz nasip olursa. <sighs> Egea Cross sıkıntısız güzel bir araçtı. Çıkalım arkadaşlar. Kirvem zaten çekişiyor. Allah bismillah. Araba güzel bir arabaydı. Şöyle şu açıya geçelim. Bu manuel vites, 6 vites. R en sağda. Normalde Broadway'den alıştığımız kaldır 1'e doğru gitti. Bunda biraz daha farklı. Radyomuzun sesini kısalım. Koltuk ısıtmaları var şurada arkadaşlar. Evet, koltuk ısıtmamızı açalım. Hafiften klimamızı da açalım. Geri vites. Görüntü güzel. Yani kullanmayı bilmiyor olsan, bizim hanım çok rahat bir şekilde kullanıyor. Broadway'i kullanan gerçi bunu hayli hayli kullanır da. Bu ne oyuncak gibi diyor bu arabaya. <laughs> O da üzülebilir de olsun artık. Arabalarımız biraz hızlı değişecek. Bu ne? Kapıyı ayarlayamadık. Bir kamyon şoförüne yakışmayan hareketler. Ama kapı rüzgardan biraz kapanmış. Şöyle sıfır götüreyim orayı. Bu bir ses geliyor. Bu ses nereden geliyor acaba? Sensörden mi? Anaryaya taktığımız için mi? Kamyonlarda olur ya. Öyle bir şey mi? Şöyle ileri vitesi atıyorsun, hemen geri görüş kamerası kapanmıyor. Bir müddet sonra kapanıyor arkadaşlar. Bu kumları da kamyonculuk zamanımdan getirdim, döktüydüm. İyi ki dökmüşüm. O zamanlar güzel fiyatlara almıştık bu kumları. Şimdi nerelere ulaştı. Hiçbir şey yerinde durmuyor ya. Şimdi burası da tavuk çiftliğimizdi arkadaşlar. 600 tane tavuğa da burada bakıyordum. Eski bir yapıydı. Evet. Kapımızı açalım. Ya Allah, bismillah. Kapı açık kalsın birader. Şimdi o da gider. Kapıyı kapatmamıza gerek yok.
Bu şekilde çıkış yapıyoruz. Dediğim gibi program. Ben çok hakim değilim daha araba satım olaylarına işte. Bu ilk arabamızdı. Bunu satıyoruz. Şimdi yerine bir Duster alacağız. Hedefimiz 2014'ün yazına 01 tır alıp 0 dorseyle piyasaya düşmek. Allah'ım inşallah nasip ederse. Niyetimiz bu şekilde arkadaşlar. Çıkış yaptık. Program Adana'ya gideceğiz. Kirvemin Fiorino'su, bir de bu aracımızı vereceğiz. 620 liraya bu aracımızı veriyoruz. 680 istenilen bir Duster'a da pazarlığımız olur demiş. Kirvem çok hoşuna gidiyor. Alalım kirve, zarar etmeyiz dedi. Duster'ı alabilirsek Duster'ı alacağız. Bu serüveni çekmeye çalışacağım. Olaya bugün biraz daha detaylı çekmek için elimden geleni yapacağım. Uzun da bir bölüm olacağı belli oldu zaten. Başlangıçtan beridir uzayıp gidiyor. Şimdi 30 kilometre ilçeye doğru ilerleyeceğim. Oradan 60 kilometre Adana. Başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, saatimiz 8:15, Adana'ya girmiş bulunmaktayız. Güzel memleket Adana. Kirvem önümde, şu öndeki Fiorino. Bugün program çok yoğun diyor Kirve diyor. Seri hareket etmemiz gerekiyor diyor. Şimdi ilk bu arabayı verecekmişiz. Otobanın kenarından alacağız. Orada bir herhalde tırcı arkadaşıyla beraber gelmiş alacak kişi. Onu alacağız. Bu aracı vereceğiz. Ne yapıyor Kirvem? Şöyle biz de yanaşalım. Sol taraftaymış Duster. Duster'a baktık. Alacağımız olan Duster'a. Rengi gri, beyaz değil. Bilmiyorum, güzel diyor. Fiyatı da uygun diyor. Bakacağız ya. Programı anlatıyordum ben en son arkadaşlar. Şu müziğimizin sesini de kısalım. Bunu nereden kısıyorduk? Şuradan bir yerden kısıyorduk. Heh. Hemen otobana varıyoruz. Arkadaşlar alıyoruz. Bunu ekspertize götürecekler. Sonra bunun devrini vereceğiz. Ondan sonra Kirvem'in Fiorino'sunu veriyoruz. Ondan sonra bizi tekrar buraya bırakıyorlar. Gelip Duster'ı ekspertize götürüyoruz. Yetiştirebilirsek akşama onun devrini alıyoruz. Ve günü bu şekilde bitirecekmişiz. Şu anda güzel memleketimiz Adana'dayız. Daha halen depremin o psikolojik sıkıntıları devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde güne başladık. Biz de ilerliyoruz. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizleri. Devam.
İndim arkadaşlar, ben arabayı şöyle müsait bir yere aldım. Kirvem hemen otoban girişi şu ileri tarafta solda bir yerde, oraya varıp arkadaşları alıp gelecek. Arabaya şöyle petrolde de bir su tuttum. Köye möye gittik. Biraz tozludu. Suyunu muyunu da tuttum arkadaşlar. Şimdi Kirvemgil'in gelmesini bekliyorum. Müsait bir yerde şöyle bir park buldum. Parkın kenarındayım. Beklemedeyim. Birazdan gelirler, işlemler başlar. Evet arkadaşlar, <laughs> aracımız gidiyor. Aracımızın yedek anahtarını dükkanda unutmuşuk. Tekrar Kozan'a kadar ben geldim. Şu anda dükkanımızın önünden çıkış yaptı ve gideceği yere kadar gidecek. Biz de dükkanımıza geldik. Dediğim gibi anahtarımızı, yedek anahtarımızı sabah erken acele ederken dükkanda unutmuşuz. Kirvem Duster'ı alacak, Fiorino'yu verecek. Kirvem'i de yalnız bıraktım mecburen çünkü adamlara da yedek anahtarı mevcut demiştik. <clears throat> İstediğim gibi bir bölüm olmadı ama yine de bunu da herhalde bir bölüm yapar atarım. Duster'ı da artık geldiği zaman teknik bilgilerini, özelliklerini anlatabiliriz. Duster'dan da bahsedebiliriz. Durum böyle arkadaşlar. Dükkanımızdayız. Sabah erken başladık, hızlı başladık. O aceleyle unutmuşuk. 3 araba vardı. Hızlı hareket etmemiz gerekiyordu. Misafirlere de özür babında getirdim. Güzel bir kebap yedirdik, etimizi yedirdik. Tanıştık, memnun olduk. Güzel bir ticaret oldu. Sıradaki aracımız da Duster. Teknik bilgileri onda da aktarmaya çalışırım. Durum böyle arkadaşlar. Tekrardan tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Depremi yaşadık hep beraber. <clears throat> Biz biraz az etkilendik ama biz de etkilendik. Geçenlerimiz Allah rahmet eylesin. Türkiye'mize geçmiş olsun. Durumlar böyle. Bu bölümü de böyle bitirelim. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.